Kopartamazsın bir şey. Rusya orada dururken de Suriye'ye bir şey yapman mümkün değildir yani. Rusya'yı Türkiye'de iyi tahlil etmemiş, dünyada iyi tahlil etmemiş. Ya Finlandiya'nın açıklarında, Finlandiya, İskandinavya, evet. Onun açıklarında birkaç tane ada vardır. O adalar ihtilaflıdır hala. Yeri şey, İsveç'teydi önce de sonra Finlandiya'ya geçti. Şimdi gözünüzün önüne getirin. Oradan Kamçatka, Japonya'nın üstü. Şimdi buraya kadar bir toprak parçası. Yani bu toprak parçası <laughs> nasıl kazanıldı? Bir anlayışla duruyor bu toprak parçası. Şimdi Sabancı ailesi var. Sabancı ailesinde şöyle bir şey vardır. Bir ev aldıkları zaman diyelim o evde artık oturmasalar da adet değildir onu satmak.
Hı hı.
Daha büyük ev alır. Çocuklar için geçici olarak diyelim ki Paris'te okumak için ev aldı.
Evet.
Fakat onu satmak adet değildir. Yani ailenin böyle bir kültürü var. Ee, bunun üstüne eklenir yani ama satılmaz. Şimdi şeydir, bu Çarlıktan beri böyledir. Finlandiya'dan oraya kadar bak. Bunlar geri adım atmazlar. Geri adım attıkları zaman imparatorluğun çökeceğini düşünürler. Bu Lenin'le de Stalin dönemiyle yani Sovyetlerle de alakalı bir şey değil. Çar zamanında.
Evet, binlerce yıllık bir e, gelenek.
Çar'dan beri böyle. E şimdi iki üç kere Avrupa hamle yaptı. Gürcistan'a hamle yaptı. Osetya'yı, Abazya'yı kaptı aldı oradan. Karmakarışık hale getirdi. Kırım'ı kaptı aldı. Yani dokunduğunuz yerden kolunuz gidiyor yani uzattığınız zaman. Yok duruncu devrim, yok kuruncu devrim. <laughs> Ne dersen de tan- tanımıyor ve şey yapmıyor. Bu bir milletin bir millete bakarken herkesin şeysi olsun yani bakış açısı olsun. Yani bir, bir görün yani nasıl bakıyorlar.
Evet.
Sen tartışmaya getiriyorsun, müzakereye getiriyorsun, masaya getiriyorsun, toprağa tartışıyorsun sen. Adam tartışmıyor.
Nitekim Mustafa Kemal'in e, Gazi'nin İstiklal Harbi'nden hemen sonra tazminatını ödeyerek aldığı o on altı ada var. O on altı adada sessiz sedasız Yunan işgalinin e, uğradı ve e, A K P hükümeti kulağının üzerine yatıyor. Bu konuyla ilgili herhangi bir açıklama da yapmıyor. E, çok kısa da e, bu yağmurlara gelelim. Sizin o ünlü kırk ikinci yağmurlarınız vardır. Ama
Bu kırk ikinciler artık tabii dünyada büyük, bu meteorolojide bu, bu konuda Türkiye'de böyle de bir bilgi vermiyorlar. Çok da bilgili insanı yok. Şimdi meteorolojide dönemler